Dinim İslam, kitabım Kur'an Peygamberim Muhammed Aleyhisselam Dinim İslam, kitabım Kur'an Peygamberim Muhammed Aleyhisselam Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi İslam sevgi, İslam çok mutluyum ben şimdi Öğreniyorum öğreniyorum güzel dinimi İslam sevgi İslam barış çok mutluyum ben şimdi insanın özü Allah'ı bilmek Dil ile kalb ile inandın demek Öğreniyorum öğreniyorum güzel dinimi İslam sevgi İslam barış çok mutluyum ben şimdi Öğreniyorum öğreniyorum güzel dinimi İslam sevgi İslam barış çok mutluyum ben şimdi Şartı başta şehadet Namaz, oruç, hac, zekat, amel eylemek İslam'ın şartı başta şehadet Namaz, oruç, hac, zekat, amel eylemek Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi Öğreniyorum Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve hatırlatıcıyı açmayı sakın unutmayın.